Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta <clears throat> Max karakterini 300 kupa yapacağız. Hem burada Max'in görevi de var. Kaç hasar yazıyor? 1, 2, 3. 60 bin hasar veya 6. Yok, 60 bin hasar ver görevimiz de var arkadaşlar. Bugün Max'i kısacası 300 kupa yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci maçımıza giriyoruz arkadaşlar Max ile. Birinci maçımıza başladık. Hemen şuradan kutuları kırmaya gidiyoruz. Ya bu harita kötüymüş ya. Gibi geldi bana. Şimdi bu kedi kitten bir uzaklaşak. Şimdi ultisi dolar. Üstümüze miyav diye atlar. Burada biri yok. Evet arkadaşlar, şu an son 4. Şimdi bittik. Naneyi yedik. Şuradan kaç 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 kaç. Ay ne oluyor be? Şuradan çık. Kedi kit ona atladı. 4 kişi kaldı. Kedi git şimdi bunun ultisi. Aha arkadaş. Merhaba, selam selam selam. Git ya, şimdi bu bana dalacak gibi geldi. Bir kişi ölmesi lazım. Evet arkadaşlar, şu anda durum çok kritik. Kritik mi ne desem, aha. Hadi be. 6 kupa aldık. 14 üstüme de oldu. İkinci maçımıza gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci savaşımıza başladık. Hadi be. Ya ölmüştü ya. Savaş 3 arkadaşlar. 3. savaş. Aha. Piu. Piu. Oha oha. Ay çok az canın kaldı be. Çok az canı kaldı ya. Grey değil mi bunun adı? Yok artık. Evet arkadaşlar, şu anda 4. savaş mı 5. savaşa mı ne başladık? Burada bir sürü kutu var. Bir tanesini alak kaçak mı?
Evet arkadaşlar, kutuları aldık. Bir Shelly var. Dalınmıyor ki. Uy, aldık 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 aldık. Tuzak kurdum. Gelirse direkt saldıracağım. Arkadaşlar gelmiyor. Hemen o adamı... Aha burada. Lola herhalde. Lola'nın şeyleri çünkü bu. Burada mısın lan? Nerede bu? Ben bu Lola'yı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, Lola kendisini zehirde öldürdü. Ve kazandık. Kendini zehirde öldürdü herhalde. Bedava kazandık. Evet arkadaşlar, başladık burada. Hadi be. Ha, bu kadar da olmaz ki ama ya. Evet arkadaşlar, diğer maça başladık. Evet, diğer maçtayız. Şurada bir neydi ismi? Otis. Otis. Şuradan kutu alalım hemen. Koş, koş, koş. Buradayız. Hiç kimse ölmüyor lan. Hiç kimse ölmüyor. Hadi hadi. Ben de kim savaşabilir oğlum? Of. Aha, çok mantıklı oradan atmak. <coughs> Oo, bu nasıl Mortis? Ha arkadaşlar bu ne ya? Allah'ım, 2 saattir bekliyoruz. Sadece öyle öyle iki kişi ölmüş ya. Hiç kimse ölmemiş. Bu ne ya? Kesin herkes çalılıklarda falan saklanıyor. Hadi lan, ben de öyleyim hadi. Ben de çalılıklarda saklanacağım hep. Evet, aldım, Barley'i aldım. Evet arkadaşlar, az önce Griff herhalde onu öldürdüğümü gördü. Ve beni kovaladı. Abi o maçta 2 saat birisi ölmüyordu. Daha yeni başladık ve 5 savaşçı kaldı ya. Hatta 4 şu anda. Arkadaşlar Griff'ten kaçıyoruz. <laughs> Griff'ten kaçıyoruz arkadaşlar. Griff var. Lan. Öldü öldü öldü. Ha bu nasıl? Orada donmasaydı o Griff'i almıştım ben. Evet arkadaşlar, başladık.
Oğlum bu ne? Koş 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 bul koş. Ben alayım mı? Ben alayım, ben alayım, ben aldım, ben aldım. Bana ne, bana ne, ben aldım artık geçti. Oha, her yerden sıkıştırdılar. Şuradasın. Değilmiş. Öldük arkadaşlar. Bu karakter neydi ismi? Masisiye gibi bir şeydi. Karakter bizi öldürdü. 276 kupa şu anda. Max. Arkadaşlar açtık. Oy. O Piper bana oradan diye bir gönderir. Vallahi. Ölümün kralını yaşarız o Piper'dan dolayı. Şurada Byron var. Byron. Byron çok vurmuyor bana göre. Ama şu anda ben Byron'ı açıyorum. Yok artık. Ben nereye gideyim? Şu Byron'un olduğu yere gideyim. Byron ölecek zaten. Byron da başka birisiyle savaşıyor. Hiç kimse de ölmüyor zaten. Hiç kimse de ölmüyor. Hiç kimse ölmüyor. Abav. Abav, üstüme sakın atlama Kit. Kit'in 8 tane yükü var. Kit'in 8 tane yükü var. Kesinlikle üstüme atlama Kit. Şurada duralım. Abi şimdi naneyi yedik. Ali. Ali beni aldı. Bir kupa en azından. Ben şu Max'i biz 280 kupa yap. Evet arkadaşlar bu maç. Evet arkadaşlar Max 282 kupa. Dördüncü sıra. Güzel güzel. Hadi 300 kupaya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar diğer maça başladık. Evet şuradan hemen kutumuzu kırıyoruz. Tara ne yapıyorsun? Tara ne yapıyorsun? Tara seni Brock öldürecek orada. Tara da ne yapmaya çalışıyorsa. Hayır, ses ne gitti? Buradayız arkadaşlar. Bakalım buradan bir yere gitmeyince bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Arkadaşlar hala dayanmaya devam ediyoruz. 5 savaşçı kaldı şu anda. Arkadaşlar öldük. 5 kupa daha. 288 kupa. Arkadaşlar siz şu sesi seviyor musunuz? Hani Stu'nun şu sesi var ya. Oo! Stu'nun o sesi çok. Evet arkadaşlar diğer maça başladık. Az önce Griff bizi sıkıştırıyordu. Kaçtık ondan. Savaşçı 6. Gel lan buraya. Gel oğlum. Öyle gebereceksin şimdi oradan ha. Orada geberecek. Sonra da anne geberdim diyeceksin. Mete. İsmi Mete.
Şuraya girelim. Ayıcık bana ne geliyor la? O sırada ayıcık cevap verir. Çünkü en yakındaki kişi sensin. Evet arkadaşlar, buradayız şu anda. Hadi bakalım, dayanmaya çalışıyoruz Max'le. İnşallah birinci oluruz ve 300 kupa yaparız bizim Max'i. Kaç dakika? Şurada Nita var. Şurada da gaz, ne gaz falan var. Evet, burada gaz var. Ay! <laughs> Nita'nın da bu sesini bayağı seviyorum. Ay ay diye. Ay ay diyen ellerini seveyim ben senin. Yok ay ay. Ha arkadaş mı arkadaş? Arkadaşlar birbirini çok sever. Çok sever. Lan. Bana dalmayın, kaçarım. Öldük arkadaşlar. Fang geldi, Fang. Fang geldi. Yürü git lan dedi. Diye vurdu. Sonra öldük. Ama 300 kupaya da Max çok yaklaştı. İlklerde 259 kupaydı hatırladığım kadarıyla. Şimdi 295 ve 300 kupaya yaklaştık. Hadi bakalım. Go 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 Max Max. Oh, oh, oh. O boya dalmayalım ben. <laughs> Bütün savaşçılarının atma seslerini yapmaya çalışacağım. Bak bu Lu bir şeyler atıyor. Oyu aldım. Lan. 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 Bence aldık. 300 kupa olacak bence Max bu maçtan sonra. Hiç kimse de yok. Hayır hayır hayır. Bunu istemiyorum. Dondu. Ay. Kaç kaç kaç. Kimse yok. Burada. Aa, kedi kit. Yürü git. Bak. Ne buldum bak. Kedi kit yürü git. <laughs> Bak. Kedi kit yürü git. <laughs> Lan. Yanlışlıkla ultiyi kullandım. Yanlışlıkla ultiye bastım. Ehı ehı. Abi bana gelmesen daha mı iyi?
Ha, çok az canı kaldı. Ve arkadaşlar Max'i 304 kupa yaptık kazanma serisi sayesinde. Ve bakalım bunlardan da ne geliyor? ZP. Ender, Ender üstüne Ender. Ve 45 kupa eklendi. Ve 45 kupayla beraber 12.832 kupa olduk. Umarım Max'i 300 kupa yapma videomuzu sevmişsiniz. Oha, burada bir stratejist daha var. Destansızdan ne veriyor? Aldıkları Sprout açıldı. Evet arkadaşlar. Umarım Max'i 300 kupa yapma videom hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.